Şöyle bir imparatorluk düşünün. Dünyanın gidişatını değiştirmiş ama hikayesi çoğu zaman gözden kaçmış. İşte onlar Selçuklu Türkleri. Onların hikayesini anlamak, bugünkü Orta Doğu'yu ve hatta Türkiye'yi anlamak için elimizdeki en önemli anahtar. O zaman gelin bu kapıyı birlikte aralayalım. Şu soru üzerinde bir duralım. Bin yıldan fazla bir süre boyunca Roma'nın, sonra da Bizans'ın ana vatanı olmuş Yunanca konuşulan Anadolu nasıl oldu da bir anda Türkiye'ye dönüştü? Bu tarihin en büyük bulmacalarından biri ve bu devasa bulmacanın cevabı tek bir kelimede saklı: Selçuklular. Peki bu büyük soruyu cevaplamak için nereye gitmemiz lazım? Tabii ki en başa. Her şeyin başladığı o yere, yani Orta Asya'nın engin bozkırlarına uzanmamız gerekiyor. Gelin bakalım Selçuklular kimdi ve tarih sahnesine nasıl bu kadar güçlü bir giriş yaptılar? Her şey Aral Gölü'nün doğusundaki o uçsuz bucaksız topraklarda başladı. Gözünüzde canlandırın. At üstünde yaşayan, savaşçı, göçebe bir topluluk. Oğuz Türklerinin kınık boyu. İşte Selçukluların o inanılmaz destanı tam da bu bozkırlarda filizlenmeye başladı. Peki göçebe bir kabile nasıl oluyor da bir anda imparatorluğa dönüşüyor? Aslında bunun bir formülü var. Önce Selçuk Bey gibi vizyoner bir liderle yola çıkıyorsunuz. Sonra bu insanlara yepyeni bir kimlik ve uğruna savaşacakları kutsal bir amaç veriyorsunuz. İslamiyet'in kabulü tam da bunu sağladı. Ve son olarak bin kırktaki Dandanakan zaferiyle herkese şunu ilan ettiler. Bölgenin yeni hakimi artık biziz. bin kırktaki o Dandanakan Savaşı'nı sakın sıradan bir çatışma sanmayın. Hayır, hayır. O savaş adeta Büyük Selçuklu İmparatorluğu'nun resmi doğum belgesiydi. O andan itibaren Orta Doğu'da oyunun kuralları baştan yazılacaktı. Çünkü sahneye çok güçlü ve kararlı yeni bir oyuncu çıkmıştı. Ve bu yeni oyuncu durmadı. İnanılmaz bir hızla yükseldi, yükseldi ve kendisini bir anda İslam dünyasının lideri olarak buldu. Şimdi gelin hep birlikte Selçukluların o en parlak dönemine, gücün ve medeniyetin zirveye ulaştığı o muhteşem altın çağa bir göz atalım. Burada inanılmaz zekice bir siyasi hamle görüyoruz. Tuğrul Bey bin elli beşte Bağdat'a girdiğinde halifeyi tahttan indirmedi. Tam tersine onun koruyucusu oldu. Bu ne demekti biliyor musunuz? Şu demekti. Sen ruhani lider olarak makamında kal ama kılıç bende. Yani siyasi ve askeri güç artık benim elimde. Bu Orta Doğu'da yepyeni bir düzenin başlangıcıydı. Elbette böyle devasa bir başarı tek bir kişinin eseri olamaz. Selçukluların adeta bir rüya takımı vardı. Düşünsenize, kurucu stratejist Tuğrul Bey, savaş meydanlarının yenilmez komutanı Alparslan, İmparatorluğu en geniş sınırlarına ulaştıran Melikşah ve tüm bu sistemi bir saat gibi işleten o dahi beyin Vezir Nizamülmülk. İşte bu dört isim Altın Çağ'ın mimarlarıydı.
Ve şimdi tarihin akışını tamamen değiştiren o meşhur yıla geliyoruz. Bu sadece bir sayı değil, bu bir coğrafyanın kaderinin yeniden yazıldığı bir an.
bin yetmiş bir Malazgirt Meydan Muharebesi. Sultan Alparslan'ın ordusu kendisinden kat be kat büyük Bizans ordusunu dize getirdi. Ama bu zafer askeri bir başarıdan çok daha fazlasıydı. Bu, Anadolu'nun kapılarının Türklere sonuna kadar bir daha asla kapanmamacasına açıldığı o tarihi gündü. Her imparatorluk gibi Büyük Selçuklu İmparatorluğu da zamanla zayıfladı ve parçalandı. Ama hikaye burada bitmedi. Tam tersine onun küllerinden yepyeni bir güç doğuyordu. Nerede mi? Bizans'tan alınan topraklarda, yani Anadolu'da. Çok daha dirençli, çok daha farklı bir Selçuklu Devleti. Bu yeni devletin adı ise başlı başına bir mesaj: Rum Sultanlığı. Rum yani Roma. Selçuklular fethettikleri bu topraklara Romalıların ülkesi adını vererek dünyaya adeta şunu haykırıyorlardı. Evet, burası eski Roma toprağıydı ama artık bu toprakların yeni Romalıları, yeni sahipleri biziz. Ve Rum Sultanlığı adeta bir kültür kazanına dönüştü. Düşünün, Türklerin bozkır gelenekleri Farsların zarif saray kültürüyle buluşuyor. Bizans'tan miras kalan idari yapılar İslam'ın bilimi ve mimarisiyle birleşiyor. Bütün bunlar bir potada eriyor ve ortaya eşi benzeri olmayan, capcanlı, yepyeni bir medeniyet çıkıyor. İşte böylesine zengin bir kültürel iklim, tabii ki dünya tarihine damga vuran isimler de yetiştiriyor. Mesela Selçuklu başkenti Konya'da yaşayan Mevlana Celaleddin Rumi. Onun çağları ve sınırları aşan o kucaklayıcı mesajları, tam da o dönemin birleştirici ve hoşgörülü ruhunun en saf yansımasıdır. Şimdi geldik hikayemizin en can alıcı noktasına. Yapbozun son ve en önemli parçasını yerine koyma zamanı. Çünkü göreceksiniz ki Selçukluların sonu aslında bir bitiş değil, kendisinden çok daha büyük bir hikayenin başlangıcıydı. Rum Sultanlığı'nın sonunu getiren darbe doğudan bir kasırga gibi geldi: Moğollar. bin iki yüz kırk üç yılındaki Kösedağ Savaşı'nda alınan o ağır yenilgi Anadolu'daki Selçuklu otoritesini bir anda çökertti ve arkasında devasa bir güç boşluğu bıraktı. Peki bu boşluğa ne oldu? Anadolu, lider olmak için birbiriyle kıyasıya mücadele eden onlarca küçük Türk beyliğine bölündü. Ve bu beylikler arasında kimsenin pek de şans vermediği kuzeybatıdaki küçücük bir uç beyliği vardı. Lideri de Osman adında bir beydi. İşte bu küçük beylik herkesi geride bırakacak ve tarihin en büyük imparatorluklarından birinin tohumlarını atacaktı. İşte en başta sorduğumuz o büyük sorunun cevabı tam olarak burada. Selçuklular ne yaptı? Onlar Anadolu'yu fethetti, Türkleştirdi, İslamlaştırdı. Kısacası bir binanın o en sağlam temelini onlar attı. Peki Osmanlılar? Onlar da bu sapasağlam temelin üzerine altı asır boyunca dimdik ayakta kalacak o muazzam imparatorluk sarayını inşa ettiler.
Ve sizi son bir düşünceyle baş başa bırakalım. Bir anlığınızı hayal edin. Eğer Selçuklular o ilk adımı atıp Anadolu'nun kapısını açmasaydı, Osmanlı İmparatorluğu diye bir şey olur muydu? Peki o olmasaydı bugün içinde yaşadığımız dünya ne kadar farklı bir yer olurdu? İşte Selçukluların mirası bu kadar derin ve bu kadar önemli. Bizimle olduğunuz için teşekkürler.